Alman Lisesi'ni bitirdim. Sonra Boğaziçi Üniversitesi'nde okudum. E, turizm okudum. O zaman e, kısa yoldan öyle para kazanılıyor diye. E, sonra Hilton'da çalıştım. Sevmediğime karar verdim. Tekstilci oldum. Sonra tekstil acentamız oldu eski hocamla beraber senelerce. Ama o sırada hep e, evlerimizi kendim dekore ettim. Yani bütün ilgim o yöndeydi aslında. E, benim zaten e, bütün ailem mimar. Ama e, dediğim gibi o zamanlar e, çok para kazanılmazdı. İnsanlar dekorasyon nedir pek yap, bilmezlerdi yani. De, mimariye bile fazla önem verilmezdi. E, o yüzden okumamıştım. Sonra Mehmet girdi hayatıma. E, ve e, o evde çalışıyordu. E, ben de evde kalayım dedim. Bir sene kadar evde kaldıktan sonra e, o sırada Pinterest çıktı. Pinterest çıktı. Ben Pinterest'te çok fazla bilgiye e, ulaşmaya başladım. E, dekorasyonla ilgili. Ve artık yani kendi evimde yapacak bir şey kalmayınca arkadaşlarıma gidip evini yapabilir miyim? Şurayı şöyle yapalım, böyle yapalım. Zaten yardım ederdim her zaman e, evle ilgili herkese, e, benden isteyenlere. Onu yavaş yavaş, yavaş yavaş işte birisi evini yapayım mı diye gittiğim arkadaşlarımdan birinin evini gören onun bir arkadaşı, bu evi kim yaptı bana da yapsın filan diye mesleğe dönüştü. yedi sekiz sene oldu. E, şimdi artık onu yapıyorum. E, evi babam yaptı. Mimarisi babama ait. E, fakat restorasyonu bana ait. otuz beş sene evvel ya da işte otuz sekiz sene evvel filan üniversitedeyken aldığımız bir e, arsalar vardı abimle. E, oturmadık fazla buralarda. Fakat sonra annem babam taşındılar. Sonra abim de taşındı. Oturdular bir müddet filan falan. Sonra annem babam hastalanıp abim şehre taşınınca onlara yakın olmak için biz buraya taşınmak istedik. Ve ıı, Taşınırken de biraz kendimize benzetelim evi dedik. Yani e, babamın evi ve şey planlama plan çok güzel. E, fakat biraz daha e, dışarıyla doğayla iç içe bir e, hal alsın dedik ve bu şekle dönüştü. Ha bir de tabii e, çok köpeğimiz olduğu için bizim yedi sekiz tane köpeğimiz var. E, yerleri beton yaptık temizliği kolay olsun diye. Tasarım süreci e, sıcaklıkla e, kullanım kolaylığı olan şeyleri bir arada kullanmaya çalıştım. E, zaten eşyalar eski. E, ben devamlı eşya değiştirmeyi sevmem. Olan şeyleri e, kullanışlı hale getirmeyi severim. E, yerine uydurmayı severim. Ne bileyim ben yemek masasının ayağını kesip e, orta sehpası yaparım. Dolap kapağı bulurum. Atılmış dolap kapaklarından, köpek yemeden evvel çok güzeldi. Atılmış eski dolap kapakları, bin dokuz yüz ellilerden kalma bir dolabın çöpten alınmış kapaklarını birleştirip sehpa yapmayı severim filan falan. Seyahatlerden alınır bir şeyler, işte yaşar ev yani kendiliğinden. Tasarım süreci derken öyle baştan düşünülüp de planlanmış ve yerleştirilmiş bir şey yok evde dekorasyon manasında. Sadece baştan düşünülen şey pencerelerin büyüklüğü ve dediğim gibi bahçeyi içeri alabilme şeysi, fikriydi. Onun haricinde planlanmış, edilmiş bir şey yok. Ne varsa ona göre yerleştirildi. Düzleme hastalığı var bende. Yani bizde Türkiye'de bütün binalarda, burada da babamın projesinde yok ama yerel ustalar vaktiyle burada hiçbir şey yol yokken, bilmem ne yokken burada yerel ustaların yaptığı bir bina burası. Dolayısıyla lüzumsuz girintiler, çıkıntılar, kolonlar, şunlar bunlar oluşmuş. on sene boyunca üç farklı ekiple yapıldı. Her ekip öbürünü aman başımıza yıkılır diye bir şeyler ekledi filan. Dolayısıyla burada da çok girinti çıkıntı var. Normal doğru düzgün mimarların elinden bu kadar girinti çıkıntı çıkmaz zaten. Babamın projesinde de hiç yok. Ee, proje, orijinal proje şu anda başucumda duruyor hala. Ee, fakat Türkiye'de zaten bütün evlerde, en iyi projelerde bile e, garip kolon çıkıntıları, kiriş çıkıntıları filan var. Ee, sebebini bilmiyorum. Yani on santim yer kazanacak diye o kiriş şeyin içinde bırakmıyor. Duvarlar eğri, şu bu. Bu evde de benim e, dikkat ettiğim şey mesela şu kütüphanenin, o kütüphanenin o şekilde ve orada olmasının sebebi bir düzlem oluşturması. Yani bir sürü girinti çıkıntıyı e, yok etmesi, kapatması. Aynı şekilde şeyde de, e, mutfakta da e, aynı şey var. Yani e, dolap büyüklüğünden feragat ederek düz çizgiler yaratmaya çalıştım. E, tasarım süreci e, Lafıyla ilgili anca bunu söyleyebilirim. Onun haricinde dediğim gibi yaşarken gelişti ev. E, elimizdeki eşyaları kullanma, yaşarken gelişmesi, oluşması. Orada mesela bir tane e, yere yakın sehpa gibi bir şey var. O e, kahverengi, e, şeyi kötü e, bir sandıktı. Yani kötü kaplamalı, e, kötü cilalı bir sandıktı. Alıp onu e, o zamanki yardımcımla beraber siyah yağlı boyayla kendimiz boyamıştık mesela. O benim için güzel bir şey. Onu orada hala kullanıyor olmak, illa zorla kullanma değil, yerini buldu işte. Yerini buluyor. Yani dekorasyonda ben evleri dekore ederken de yani sıfırdan e, boş ev dekore etmek mesela çok hoşuma gitmiyor. E, sahibinin eşyalarıyla e, kendi almış olduğu eşyaları kullanarak yeni ilaveler veya e, onları farklı şekilde yerleştirmeyle ya da ne bileyim kitaplık, kitaplık benim için kesinlikle olması gereken bir şey. Keşke okusa herkes ama okumasalar bile illa kitaplık yapmak istiyor canım. Ve e, genelde ben, benim dekore ettiğim evlerdeki kitaplıklar da kendiliğinden yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Yani e, genellikle o insanlar aslında meraklı oluyorlar. Fakat e, akıllarına gelmiyor nedense salonda bir kütüphane olması gerekliliği. O kitaplar e, e, dolap içlerinden, kolilerden filan çıkıyor. E, ve çıkıyor. Yani ben dekore etmeye başlayıp da kitaplık kitaplığımız olsaydı dediğimde, aa çok kitabım var benim koyacak yerim yok zaten diyor ve çıkıyor kitaplar. Ee, e, onun haricinde dediğim gibi yani insanların e, kendi eşyalarını kullanarak farklı şekilde yerleştirmek, daha kullanışlı hale getirmek. Kullanışlılık çok önemli benim için. Akış çok önemli. Yani e, iş akışı gibi sanki bir restoran düzenlermiş gibi düşünüyorum evi. O akarken rahatlıkla her tarafa ulaşabilsin. Mutfak, yemek odası ilişkisi, şu su bu su, onları düzenliyorum kendiliğimden. Doğal yetenekmiş benim yani. O çıktı. Her girdiğim ortamda çocukluğumdan beri bir değiştirme ya da güzelleştirme kaygım veya e, iyi bir yerse çok saygım vardır. Çocukluğumdan beri mutlu olurum. İyi bir yerse mesela konuşmalara bile katılmayıp inceleyebilirim. Mesela şimdi yeni şeylerde, e, eskiden de müzelere gitmeyi severdim. Şimdi son yeni dediğim yirmi beş sene, otuz senede müze binaları. Mesela kendimi iyi hissetmek istediğimde iyi sevdiğim modern sanat müzelerine e, gidiyorum. Ve oralar genellikle çok iyi mimarların elinden çıkmış oluyor. Ölçüler, oranlar o kadar güzel ki. E, oralarda kendimi iyi hissediyorum. Çocukluğumdan beri bu böyle. Yani farkına varmadan bir oran, bir boyut, e, bir şey var işte yani içimde herhalde kalıtımsal.
Tek tek marangozlarım var. Artık böyle yaşlanmışlar. Kimseye el verememekten şikayetçiler, şunlar bunlar ama inanılmaz güzel işler çıkartıyorlar. Onlarla çalışmayı tercih ediyorum. Yani büyük markalarla ancak onlarla yapamayacağım zaman ya da ne bileyim ben onlar çok pahalı kaldıkları zaman filan çalışıyorum. Zaten genellikle marangozlarla mesela çalışmak zorundayım çünkü yerine göre mobilya çok kullanıyorum. Yani mesela diyelim ki şu kütüphane gibi. E, bu, bu, bunu benim hazır almam diye bir şey söz konusu değil. E, mekanlar yaratıyorum e, şeylerle. O yerine göre mobilyalarla. Burada mesela e, şu an e, mutfakta en çok işimize yarayan şey bu kütüphanenin bir parçası. Öbür tarafa uzamış şekilde filan gibi. Dolayısıyla onlarla çalışmak zorundayım ben. Allah'tan Türkiye'deyiz ve bu mümkün. Çok usta var ve çok iyi ustalar. Çok çok iyi ustalar. Mermer çok seviyorum. Kullanım zorluğu olduğu halde. Şimdi yeni çıktı, şey kaplanıyor. Bir film kaplanıyor ki bu bunda film kaplı zaten. Bir film kaplanıyor. E, problemsizce şey koyabiliyoruz üstüne. Bardak falan koyabiliyoruz. Ondan evvel siyah mermer berbat vaziyetteydi. Mutlaka bitki. Mutlaka canlı bitki kullanıyorum. Yani en karanlık evde bile hangilerinin yaşadıklarını öğrendim. Öğrendim zaten. Yani bu dekorasyon süreci içinde onu da öğrendim. Meraklıyım zaten öğrenmeye. Çok seviyorum. Her şeyi öğrenmeyi seviyorum. Ee, en karanlık evde bile yaşayacak bitkiler oluyor. Onları koyuyorum. Bir de gerekirse ampul de koyuyorum. Bir özel ampulleri var. O ampulü de koyuyorum. Çok güzel yaşıyor. Zammiye diye bir bitki var mesela. En karanlık, evin en karanlık bölümünde bile e, yaşayabiliyor. Kapkaranlık, hiç ışık almayan yerde de arada sırada ışığa taşırsanız ayda bir, üç haftada bir filan orada bile yaşıyor. Onları da mutlaka kullanıyorum. Her yaptığım evde muhakkak e, çok bitki oluyor benim.
Eğer hiçbir bitki kullanamayacaksam da e, Pinterest'te dosyalarım var benim, dosya manyağıyım ben. Deli oluyorum dosyalara. Çok güzel bir sürü dosyam var. Hepsini ezbere biliyorum. Orada yeşil eksikse diye bir dosyam var mesela. Ona uygun görsellerim var. Resimleri ona uygun. Yani sanki yeşillik varmışçasına, fotoğraf filan değil tabii ki bu yani. Yağlı boya bir tablo ama yeşillik hissi veriyor. O yeşillik eksikliğini şey yapıyor. Feci, imkansız bir yer mesela. Bakamam diyor e, müşteri. O zaman e, onları kullanıyorum. Onun haricinde eskici ve antikacılarda e, özellikle arayış içinde değilim ama e, kendi evimde zaten yani her parça e, farklı zamanlarda, seneler içinde rast, aa ne kadar güzel deyip alınmış parçalar. E, müşterilerde de eğer şeyleri yoksa bazı insanlar ben eski eşya istemem diyor. Eğer öyle değilse mutlaka eskicileri, İstanbul'un eskicilerini bir geziyorum. O anda da şanslıysa bir şey çıkabiliyor. Ya da mesela aklımda kalıyor, memnun olmuyorum, bir şey eksik kalıyor bana göre mesela bir evde. altı ay sonra devamlı Instagram'dan da takip ediyoruz çok şükür, şimdi öyle bir kolaylık da var. Bir şey çıkıyor mesela. Tam diyelim ki bir yemek şeysi yapmışım. Yanına koyduğum şeyden çok memnun değilim. Mesela tam altı ay sonra harika eskici de çıkıyor karşıma. Hemen teklif ediyorum. Onu başka bir yere alabilir miyiz? Şunu yapabilir miyiz? Bunu yapabilir miyiz diye. Genellikle de kabul ediyorlar. Çünkü çok ruh katıyor. O eski yeni karışımı eve müthiş ruh katıyor bence. Çukurcuma'da e, Yağız diye bir e, genç e, antikacıyla tanıştım. E, babası da antikacı. Babası bence oranın en iyi antikacısı. E, yirmi yirmi bir diye bir dükkanı var şu anda. Müthiş, müthiş yani. Yağız da acayip tatlı bir çocuk. Çok meraklı. E, onunla tanıştım. Müthiş bir dükkanı vardı. Ve onda bu sandalyelerden elli altmış tane vardı. Hepsinin cilası aynı derecede güzel değildi. Bunlar üst üste konulabilen endüstriyel sandalyeler esasında vaktiyle şey yapılmış. Daha rahat bir sandalye olamaz. Bütün çevrem, kendim maalesef sadece beş tane almışım nedense. Bütün çevreme de aldırdım. Yani ben bizde oturan aldı zaten bu sandalyeyi. Geçen hafta yine aradım Yağız'ı. Yağız kaldı mı? Yok Sedef, bitti dedi. Yani olamaz böyle bir şey. Şu, bunu seyredip de bilen bulan varsa bana haber versin. Kışın burası. Buradan çok hoşlanıyorum. Yatak odamız da çok güzel. Ee, orada da vakit geçirmekten hoşlanıyorum. Yazın da şu dışarıda teras var bir tane. O terasta yatıp kitap okumak çok hoşuma gidiyor.
Ben ressamım, hasbelkader oldum aslında ressam, sanatçı kırk beş yaşından sonra oldum. Ee, şu an birlikte yaşadığım hanımefendi ısrar etti. Ee, tam da şöyle söylemişti aslında. Senin gibi resim yapan bir insanın başka işlerle e, uğraşması abesle iştigal demişti. Ben onu aslında kibarca hiçbir iş yapamıyorsun, sen gel bir de bunu dene olarak anladım. Ama inandım. E, ilginçtir ki tuttu. E, ilk sergimde sold out oldu eserler. Bu bir gösterge değil aslında satılması. O bir şey de olabilir. O anın bir gereği de olabilir ama e, bana bir cesaret verdi. Daha sonra e, farklı eserler yapmaya başladım. Büyüttüm, küçülttüm, işte üç D eserler ilave ettim falan. Ve kendime göre bir ifade biçimi oluşturdum. Bu gerçekten çok rahatlatıcı aslında. Eğer bir senfoni yazmak istiyorsanız, eğer çok sesli bir senfoni yazmak istiyorsanız, o zaman zaten her enstrümanı kullanmanız gerekiyor. Ve bütün bu enstrümanlar bir araya geldiğinde de müthiş bir güç oluşturuyor. Tabii ki büyük hatalar, büyük e, yanlışlar var ama zaman içinde bunların telafisini de e, mümkün kılabiliyorsunuz ve size çok büyük bir e, anlam zenginliği veriyor. İnsanlar aslında e, yaşadıkları yeri güzelleştiriyorlar. O bir e, gereklilik bence. Fakat yaşadıkları yer de insanı e, etkiliyor ve farklılaştırıyor. Ben bunu gördüm. Ee, benim hayatım çok enteresandır. kırk beş yaşına kadar çok ciddi, e, zor dönemlerden geçtim. Yatacak yerim olmadığı oldu, yiyecek yemeğim olmadığı oldu vesaire falan. Hep uğraştım, hep çabaladım. Fakat kırk beşten sonra şunu görüyorum ki e, farklı seçimlerin farklı sonuçları oluyor. Dolayısıyla e, insan hep bir arayış içinde. Aslında hiç emin olmak, e, oldum artık ben demek e, mümkün değil. Çünkü bu bir süreç ve o süreç içinde sürekli farklılaşıyoruz, değişiyoruz. Buna da açık olmak gerekiyor. Mekanın şöyle bir etkisi oluyor. Aslında konumuz o olduğu için devamlı ona dönüyorum. Mekanın şöyle bir etkisi oluyor. İnsanı rahatlatıyor. Ee, insanı mutlu ediyor ve insanın e, kendini ifade etmesine bir zemin hazırlıyor. Şimdi mesela buraya bakarsak, bu eve bakarsak, burayı Sedef yaptı ve bence inanılmaz. Ee, ben çok rahatsız bir insanımdır aslında. Hani her şey beni rahatsız edebilir. O resmin yamuk durmasından tutun, tavanın eğri olması ya da kullanılan renkler falan, ben kafayı takarım ve çok e, rahatsız olurum. Ama bu evde kafamı takabileceğim hiçbir şey yok.
Herhalde birlikte yaşamanın zaten zaruri şeyi bu, e, gerekliliği bu. O kadar güveniyorum ve o kadar inanıyorum ki Sedef'e. O ne yapıyorsa, mesela duvarı beyaz yapalım diyor. Bana göre beyaz duvar hani çok da şey olmayabilir, e, ilgi çekici olmayabilir. Hani kırık bir beyazı tercih edebilirim ya da griyi tercih edebilirim. Belki de karamelize bir turuncuyu tercih edebilirim ama mesela bu evde oluyor. Çünkü o benim resimde yaptığım gibi, düşündüğüm gibi önceden görebiliyor. Ve e, çok farklı şeyler deneyerek o sonuca ulaşabiliyor ki bu bence çok önemli. Bu evin en önemli özelliği ışık. Sürekli e, bütün köşelerinde bir şey var. Doğayla iç içe olma durumu var, bütünlük var mesela. Bu beni çok etkiliyor. Benim e, bundan önce oturduğum yerde Belgrad ormanlarında, işte o Kemer Country taraflarında bir ormanın içinde oturuyorduk. Ve çok alıştım ben. dört beş sene orada oturduk. O bütünlük, mesela ben hiçbir zaman deniz manzarası ya da deniz kenarında olmayı tercih etmem. Benim tamamıyla yeşillik içinde olmam gerekiyor. O ağaçlarla, o bitkilerle olmam gerekiyor. Burada da o ilişki çok mükemmel bir şekilde kuruldu. Bunun da herhalde sebebi çok bol miktarda cam kullanmak. Camları büyütmek, duvarları yıkıp onun yerine cam yapmak. Besliyor beni. Bu evde en zevk aldığım köşe olsun istiyorum. Ama çok zorlanıyorum çünkü biraz da mevsimlere göre değişiyor ama e, evin her tarafı bana çok zevk veriyor. Mesela şu anda bulunduğumuz yer e, bizim aslında sürekli oturduğumuz, sohbet ettiğimiz, film seyrettiğimiz köşe benim için çok e, değerli, çok önemli bir köşe. Ama bütün bunların yanı sıra yukarıda bir yatak odası var ki zaten o yatak odasına geçtiğim zaman e, tapınağıma girmiş gibi oluyorum, böyle kaleme girmiş gibi oluyorum. Orası tamamen dokunulmaz, oraya hiç kimse gelemez. Kapıyı kapattığın zaman o tamamen hiç bölünmeyen bir sevgili saati. Köpeklerimizle orada, orada her şeyi yapabiliyoruz. Bazen yemek yiyoruz, bazen çizim yapabiliyoruz, bazen film seyrediyoruz, sohbet ediyoruz. O çok özel bir bölüm. Ee, bütün bunların yanı sıra da tabii çok şanslı bir insanım ki bahçede bir atölyem var ve o atölyede zaman geçirmeyi çok seviyorum.
Ve şimdi kısa bir kahve molası. Benim vazgeçilmezim beş bin dört yüz Philips e, Latte Espresso makinesi. Bu kahve makinesini aslında kahve severler bilirler. E, iki cins kahve makinesi var. Aslında üç ama biz iki diyelim. Birincisi kapsül, hazır kapsül. İkincisi taze çekirdekle yapabileceğiniz ki bu bence çok daha farklı bir aroma veriyor size ve çok profesyonel kahve yapabiliyorsunuz. Ben kahve meraklısıyım. Gerçekten çok seviyorum. Ee, ve farklı kahveler içmeyi seviyorum. Farklı kahveler içmek deyince de on iki tane farklı seçeneği var. Bu ekranda e, hep istediğiniz kahveyi aslında otomatik olarak hatırlayıp size o kahveyi veren bir makineden bahsediyorum. E, benim gibi kahve meraklıları, evde vakit geçiren insanlar e, özellikle bence bu makineyi denemeliler. E, çok iyi bir kahve makinesi olduğunu e, yeni fark ettim. Artık bundan sonra birlikteyiz. Burada ben gerçekten çok rahat ediyorum. Her yerde resim yapabilirim bu arada. Yani bir havalimanının bekleme şeyinde de resim yapabilirim ama burası ayrı. Yani bu farklı bir şey benim için ve enteresan bir biçimde de yedi sekiz senedir yaklaşık, altı yedi sene, yedi sene diyelim yaklaşık bir şey oluşturdum, bir bütün oluşturdum. O bütünün içinde Bach da var. Mesela Bach'ın Goldberg e, varyasyonları var. Onda Glenn Gould çalıyor. Niye Glenn Gould diyorum? Çünkü Glenn Gould'da e, çok iyi böyle piyanist tanıdıklarım var mesela. Ona tık tıkçı derler böyle. Tık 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 tık. O pedalı fazla kullanmaz. Sese derinlik vermez yani. Böyle tık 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 tık. Herhalde Bach'ın da o eski e, şeylerde, orklarda falan kullandığı bir sistemdi. Sinyal yolluyor diyorlar böyle e, beyne ve yaratıcılığı tetikliyor diyorlar. Çok ilginç bir şey bu benim için. Ve o Goldberg varyasyonlarını yaklaşık on altı on yedi tane parçasıyla ben yedi senedir burada tamamen kapanıp e, tabii ki böyle harikulade bir doğa içinde resim yapıyorum. Bu bana çok şey bir an. Ne derler böyle hani işte e, Nirvana mı artık, Nirvana'ya ulaşmak mı ya da kendi sanal gerçekliğini oluşturmak mı, paralel evren mi artık neyse o. Benim bir nowhere'im var. O nowhere aslında geçiş noktası da burası. Buradan geçiyorum o nowhere'e. Tabii bunun çok ciddi e, sorunları, sebepleri olabiliyor. Mesela omurgamda çok ciddi e, fıtıklar var. Boynumda bir tane C yedi fıtığı kapanmış durumda artık, tamamen kanalı kapatmış durumda. Çünkü altı yedi saat hiç kımıldamadan böyle eğilerek resim yapıyorum. Ee, onun için müthiş baş ağrıları, işte sırt ağrıları, kol ağrıları falan filan ama değiyor. Her şeyin bir bedeli var. Bunun da bedeli bu. Bende proje hiç bitmiyor, tükenmiyor. Çünkü sürekli e, her şeye evet diyorum. Bu biraz da böyle tenkit de edilen bir durum ve beni seven insanlar da bu kadar yıpratmasan kendini diyorlar ama benim çok fazla insana ulaşmam lazım. Benim işimin temel çekirdeği bu. Benim bir derdim var. Benim aslında dert değil de insanların genel derdine e, bulduğum bir, keşfettiğim bir çözüm var. Bu çözümü insanlarla paylaşmaya çalışıyorum. Bu çözüm de aslında hepimizin gözünün önünde olan bir şey. Çok basit bir şey. Ben sadece bunu fark edebildim. Kolektif çalışmak, kolektif üretmek, kolektif tüketmek hep birlikte. Ama birbirimize tahammül etmekten bahsetmiyorum. Onlar dinci, onlar kapalı, onlar kara çarşaflı, onlar laik, onlar gay, onlar straight, onlar Hristiyan, Katolik, Protestan, Alevi, Sünni, Fenerbahçeli, Galatasaraylı, o kadar çok şey var ki. Şimdi mesela son moda aşı olanlar olmayanlar. Onlar onları tenkit ediyor, öbürü onları tenkit ediyor. İşte onlar onları sorumsuz olmakla falan filan. Ya gerek yok böyle bir şeye. Yani biz bir bütünüz. Bugün beş kişilik bir aileyle bir evde yaşayan beş kişilik bir aileyle bir gezegende yaşayan sekiz milyar insan arasında bir fark yok. Sadece sayı bu fark. Temel olarak her şey aynı. Biz aynıyız. O evde de bir tane dinci çocuk olabilir, bir tane solcu ateist çocuk olabilir. Ne bileyim e, ama hepsi akşam aynı masada yemek yer. Hepsi birbirini e, kollar, gözetir. Böyle olmak zorunda. Onun için hiç kimse hiç kimseden farklı değil. Ve dünya gerçekten şu anda kötüye doğru gidiyor. Hızla kötüye gidiyor. Nereden hızla kötüye gidiyor? İşte kaynaklar tükeniyor. Son yirmi yılda yaklaşık iki yüz kırk tane hayvan türü yok oldu. E bugün sadece yüzgeci için köpek balıklarını avlayıp o yüzgeci testereyle kesip tekrar canlı canlı o hayvanı denize atıyorlar. Niye? Çünkü Asya'da bir çorbanın yirmi iki tane malzemesinden biri o kıkırdak oluyor da işte insanlar onu içiyorlar, e, afrodizyakmış falan. Yani e, agları, şey, ag için, ayakkabı için o fokların kafalarına vuruyorlar demir çubuklarla falan filan. Dolayısıyla hızla kötüye gidiyor dünya. Ormanlar yanıyor sürekli, madenler için zaten sürekli o orman arazileri tahrip ediliyor vesaire. Biz bunu hep birlikte başardık, bu kötüye gidişi.
Ve şimdi bunu durdurup geriye sarmayı, bu kötü gidişi iyiye çevirmeyi ve dünyayı kurtarmayı ancak hep birlikte yapabiliriz. Onun için kolektif bilinç çok önemli. Bunu yaymaya çalışıyorum, bunu anlatmaya, bunu e, insanlara e, kabul ettirmeye çalışıyorum. Ve onun için de çok fazla sayıda insanla e, görüşmem, konuşmam, onları ikna etmem gerekiyor.